Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere benzinli pompa ile yoncamızı suluyoruz. Onunla alakalı bir video çekmek istedim. Şimdi şu anki e, emici borumuz ortalama e, beş metre, beş buçuk metre kadar. Şöyle görecek olursanız L bir yonca tarlamız var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane tabancamız mevcut. Şimdi gazı arttırıyorum. Yalnız e, deredeki suyumuz pek verimli değil. İnşallah yetecektir bize. İkinci bir olay ise, şimdi arkadaşlar bu benzinli pompalarla alakalı birçok kişinin yaşamış olduğu bir sıkıntı vardır. Emişle alakalı. Şimdi onunla ilgili e, bir çalışmamız var. Daha derinden emdirme ile alakalı. Bununla da alakalı size bir video çekeceğim. Şimdi şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şu an gazımızı arttırınca tabancalarımız oldukça iyi çalışmaya başladı. Ama e, esas e, problem, yani aslında problem de değil ama e, daha derinden su emebilmemiz. Çünkü malum şimdi birçok kişinin e, dere yatağında ya da üst seviyelerde su bulma durumu olmuyor. E, suyumuz en az belki on, on iki, on üç metrelerde, on beş metrelerde olabiliyor. Şimdi bizim ilk çalışmamız on iki on üç metre ile alakalı olacak. Yani ki on iki on üç metreden e, benzinli pompayla suyu emmeyi ve bunun devamlılığını e, sağlamayı çalışacağız. Bununla da alakalı bir video çekip sizlere paylaşacağım. Şimdi sadece böyle kısa bir e, video çekmek istedim. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.